Tarihin ve mitolojinin kucağında, masmavi Akdeniz'in ortasında yükselen heybetli bir tanık: Etna Yanardağı. Sicilya'nın doğu kıyısında, binlerce yıldır uyuyan bir dev gibi duran bu yanardağ, sadece jeolojik bir oluşum değil, aynı zamanda felaketler, kurtuluşlar ve insanlığın doğa karşısındaki duruşunu anlatan destansı bir hikayenin de başrolü. Etna'nın ilk uyanışı, insanlık tarihinin karanlık dönemlerine uzanır. Antik Yunan mitolojisinde, tanrıların ve titanların savaşına sahne olan bu dağ, Hefeistos'un demirci atölyesi, Dev Tifoius'un hapsedildiği yer ya da Enceladus'un sonsuz ıstırabının bir dışa vurumu olarak tasvir edildi. Bu efsaneler, Etna'nın o dönemdeki insanlar üzerindeki derin etkisini ve onun gücüne duyulan hayranlığı açıkça gösteriyor. İlk yerleşimciler, Etna'nın bereketli topraklarına tutunmuş, onun lavlarından beslenen zengin volkanik toprakları işleyerek yaşamlarını sürdürmüşlerdi. Ancak bu bereketin bir bedeli vardı. Yanardağın ani ve öngörülemez patlamaları yerleşimleri yok edebilir, hayatları altüst edebilirdi. Etna'nın tarihi bir dizi yıkıcı felaketle doludur. M.Ö. 475'teki büyük patlama, Yunan şair Pindar'a ilham vermiş, onun dizelerinde ölümsüzleşmişti. Yüzyıllar boyunca lav akıntıları köyleri yutmuş, kasabaları haritadan silmiş ve tarım arazilerini çorak bir araziye dönüştürmüştü. 1669 patlaması. Etna'nın en yıkıcı patlamalarından biri, 1669 yılında gerçekleşti. Bu patlama, Katanya şehrini tehdit eden devasa bir lav akıntısını serbest bıraktı. Şehir sakinleri, lavları yönlendirmek için çaresizce barikatlar kurmaya çalışsa da, doğanın gücü karşısında aciz kaldılar. Lavlar şehrin surlarını aştı, sokakları kapladı ve binaları yuttu. Binlerce insan evsiz kaldı, yaşamlarını yitirenlerin sayısı ise tam olarak bilinemedi. Bu olay, Etna'nın yıkıcı potansiyelini bir kez daha gözler önüne serdi ve insanlığın onun karşısındaki kırılganlığını hatırlattı. 1928 patlaması. Daha yakın tarihte, 1928 yılındaki patlama, Maskali kasabasını tamamen yok etti. Bu olay, modern teknolojinin ve bilimin ilerlemesine rağmen Etna'nın hala kontrol edilemez bir güç olduğunu gösterdi. İnsanlar, yanardağın yıkıcı gücü karşısında sadece tahliye ve kurtarma çalışmalarına odaklanabildiler. Ancak Etna'nın tarihi sadece felaketlerle dolu değil, aynı zamanda insanlığın direncini, azmini ve umudunu yansıtan kurtuluş hikayeleriyle de süslenmiş. Yanardağın eteklerinde yaşayan insanlar, her patlamadan sonra yeniden inşa etmeyi, küllerden doğmayı başardılar. Bu, sadece fiziksel bir yeniden inşa değil, aynı zamanda bir ruhsal dirilişti. Zaman zaman, lav akıntıları beklenmedik bir şekilde yön değiştirerek yerleşim yerlerinden uzaklaştı veya yavaşlayarak insanlara kaçma fırsatı tanıdı.
Bu olaylar, bölge halkı tarafından ilahi bir müdahale veya şans olarak görüldü. Örneğin, bazı lav akıntıları son anda bir kilisenin veya kutsal bir yapının önünde durdu. Bu da dindar insanlar için bir mucize olarak kabul edildi. Günümüzde, bilim ve teknoloji, Etna ile mücadelede önemli bir rol oynuyor. Sürekli izleme sistemleri, patlamaların önceden tahmin edilmesine yardımcı oluyor. Bu da tahliyelerin daha etkin bir şekilde yapılmasına olanak tanıyor. Lavları yönlendirme girişimleri, patlayıcılar kullanarak kanallar açma veya soğutma teknikleri uygulama gibi yöntemlerle sürdürülüyor. Bu çabalar, geçmişteki çaresizlikten çok daha umut verici bir tablo çiziyor. Etna, sadece bir doğa olayı değil, aynı zamanda Sicilyalıların kimliğinin de bir parçasıdır. Onlar için Etna, hem korkulan, hem de saygı duyulan, hem tehdit eden, hem de bereket sunan bir varlıktır. Yanardağın varlığı, onların yaşam biçimlerini, kültürlerini ve hatta inançlarını şekillendirmiştir. Etna, insanlığa sürekli bir ders veriyor. Doğanın gücü karşısında alçak gönüllü olmak, onun ritmine uyum sağlamak ve onunla birlikte yaşamayı öğrenmek. Her patlama bir hatırlatmadır. Her kurtuluş bir zaferdir. Etna, insanlığın kırılganlığını ve aynı zamanda inanılmaz direncini simgeler. Bugün Etna, hala aktif bir yanardağ ve bilim insanları tarafından sürekli izleniyor. Gelecekte neler olacağı bilinmiyor, ancak kesin olan bir şey var. Etna, efsanelerle dolu geçmişi ve bilinmezliklerle dolu geleceğiyle insanları büyülemeye devam edecek. O, sadece bir dağ değil, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısı. Felaketlerin, kurtuluşların ve insan ruhunun destansı hikayesini fısıldayan bir tanık. Onun gölgesinde yaşamak, her anın değerini bilmek ve doğanın muhteşem gücüne saygı duymak demektir. Etna'nın zirvesinden yükselen dumanlar, sadece volkanik gazlar değil, aynı zamanda insanlığın doğayla olan ebedi dansının, korkunun ve hayranlığın, yıkımın ve yeniden doğuşun bir simgesi olarak yükseliyor. Bu destansı yanardağ, gelecekte de hikayelerini fısıldamaya, felaketleri ve kurtuluşları yaşamaya devam edecek. Belki de bu, doğanın insanlığa verdiği en büyük derslerden biridir. En büyük güç, en büyük kırılganlıkla yan yana yürür. Eğer Etna Yanardağı'nın tarihi, efsaneleri ve insanlığa ilham veren direnişi seni etkilediyse, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma.